Skolyozun ilk olarak tanımını yapmak istersek, skolyoz omurganın e, sagital plandaki olan eğriliğidir. Yani önden arkaya baktığımızda eğriliğin omurganın S şeklinde olmasıdır. E, skolyozun tabii ki farklı değerlendirmeleri vardır, farklı tipleri vardır. Ama kısaca tabir edersek önden arkaya omurgaya baktığımızda düz olması gerekirken S şeklinde bir eğriliğinin olmasıdır. Skolyozun belirtileri omurgadaki olan eğriliktir. Bu eğriliği ilk önce aile fark eder genellikle veya tesadüfen çekilen e, herhangi bir e, grafide, bir röntgende, akciğer filmi veya bir omurgayla ilgili e, bir e, film çekildiği zaman tesadüfen fark edilebilir. Ama ailelerin ilk fark ettiği çocuğa sırtından bakıldığı zaman bir eğriliğin olması, omuzlarda bir asimetri oluşu, bir omuzun yukarıda bir omuzun aşağıda oluşu. Bunlar tabii ki daha ileri derecedeki olan eğriliklerde fark edilir. on derecenin altındaki bir eğriliği gözle fark etmek mümkün değildir. on ile yirmi derece arasındaki olan bir eğriliği e, dikkatli bir göz, yani çocuğun annesi babası e, fark edebilir. Veya bir doktora muayeneye gittiğinde bir gözle fark edilip o yönde araştırması yapılabilir. yirmi derece, yirmi beş derecenin üstündeki eğrilikler ise daha belirgindir ve daha e, gözle görülür şekilde eğriliği görmek mümkün olduğundan tanısı daha erken konabilir.